Bir tanesi, geçtiğimiz günlerde haberini vermiştik. Sadece biz değil, bütün gazeteler vermişti. Hani Lord ve Lady olabiliyorsunuz. Yurt dışında bir dönüm toprak alıyorsunuz. Daha sadece bunlar değil efendim. Aydan, Mars'tan, Venüs'ten arsa alabiliyorsunuz. İşte Arsenal, Liverpool, e, Manchester United stadının çimlerini satın alabiliyorsunuz. Evet işte bütün bu internet sitesinin, bu alışverişi yapacağınız genç iş adamı Fırat Kurtoğlu yanımızda. Nasıl lord olacağız, lady olacağız, saha çimi nasıl satın alacağız, Venüs'ten arsa kaça gidiyor filan. Bütün bunların hepsini onunla konuşacağız ama hediye alıp vermek insanı mutlu ediyor malum. Ee, peki en sıra dışı hediye nedir desek? Önemli olan sıra dışısını, sıra dışı olanı bulup verebilmek efendim. Mesela Venüs'ten dört dönüm arazi yeterince sıra dışı mı? Ya da işte lady ünvanı, lord ünvanı size gelse sevgililer gününde sevgiliniz al canım lady oldum filan dese hoşunuza gider mi? Haberimizi izleyelim, sonra ben konuğumun yanına geçeceğim.
İskoçya devletinden tamamen yasal Lord veya Lady unvanı almak ister misiniz? Nasıl mı? Sadece iki yüz elli lira ödeyerek siz de bir Lord ya da Lady olabilir veya sevdiklerinize bu unvanı hediye edebilirsiniz. Sıra dışı hediyeler kapsamında alışılmış kalıpların dışına çıkan bir internet sitesi Ay'dan, Venüs'ten ya da Mars'tan arsa satın almanıza da olanak sunuyor. Ben dünya sınırlarındaki arsalara talibim diyorsanız makul bir ücret karşılığında Karayipler'de bulunan tropikal bir adadan da metrekare hesabı yer satın alabilirsiniz. Bu aralar ünlüler arasında çok revaçta olan yıldızlara kendi isminizi verme imkanı da sitenin alternatifleri arasında. Beyler kız arkadaşlarına daha çok yıldız ya da lady unvanı hediye ederken site alışılmamış hediyeler kapsamında düşünceli bayan müşterilerini de unutmamış. Erkek arkadaşınıza Lord unvanı hediye etmenin yanı sıra Arsenal, Manchester United ve Liverpool statlarının sertifikalı çimlerini de satın alabilirsiniz.
Efendim Fırat Kurtoğlu'nun yanındayım. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ya e, geçtiğimiz hafta bütün gazetelerde haberdiniz. Bütün ünlüler Lord Lady oluyor diye.
Evet.
Sonra araştırdık, öğrendik ki Venüs'ten, Mars'tan arsa da alabiliyormuşuz. Yurt dışında da alabiliyormuşuz. Hatta tuttuğumuz takımın veya işte çok hoşlandığımız bir maçın oynandığı yurt dışındaki bir sahanın çimlerini bile satın alabiliyormuşuz.
Evet.
Nereden aklınıza geldi?
Ee, şimdi tabii bildiğiniz gibi hediye alıp vermek bunlar çok güzel şeyler. Ee, ama bu konuda da Hepimiz için e, bazen dert olabiliyor. Özellikle özel günlerde ve özel sevdiğimiz insanlara hediye almak bazen dert olabiliyor. E, ve fark yaratmaya çalışıyoruz. Her birimiz sevdiklerimize karşı onların beğenebileceği, şaşırabilecekleri şeyler almaya çalışıyoruz ama çok da farklılaşamıyoruz. E, biz de bunu e, biraz daha farklı bir boyuta e, taşımayı düşündük. E, öğrenimim sırasında e, İngiltere'de e, bir değişim değişime gitmiştik. E, burada evet, benim aklıma geldi.
Çok da gençsiniz maşallah. Sizin aklınıza geldi yani bu. Süper.
Ee, üniversite yıllarımda e, İngiltere'de bulunduğum zaman e, burada bu ürünlerle karşılaştık. Ve e, ilk önce zaten ben kız arkadaşımı aldım ve kendimi aldım. E, Lord ve Lady ünvanından bahsediyorum. E, ve ondan sonra diğer ürünleri de bu sefer almaya başladık kendimize. E, daha sonra Türkiye'ye döndüğümüzde e, o kadar e, olumlu tepkiler aldık ki e, biz bunları e, Türkiye'ye getirtmeye karar verdik ve e, Türkiye'ye sunmaya karar verdik. Çünkü çok ilgi çekiyor, sıra dışı, unutulmaz şeyler. E, alan insan veya veren insan e, unutulmuyor.
Doğru. Şimdi bir tanesi özellikle geçtiğimiz hafta bütün medyayı meşgul eden Lord ve Lady'lik unvanıydı. Şöhretliler arasında Deniz Seki'yi duyduk.
Evet.
Beren Saat doğru mu?
E, kısmen doğru, kısmen değil. Şimdi e, birçok ünlü bizden alışveriş yaptı ama farklı farklı ürünlerle alakalı. E, mesela bu Lord Lady ünvanından bahsedersek e, Deniz Seki'nin e, alışveriş doğru.
Lady oldu doğru.
E,
Kendi mi aldı ona hediye mi edildi? Deniz arkadaşım gerçi sorabilirim buna da.
menajeri e, doğum gününde kendisini aldı.
Menajer hediye etti. Ha çok güzel.
E, onun dışında e, yine son zamanlarda e, Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Alex e, Lord, Lord oldu.
Öyle mi? Alex ne aldı? O Alex Lord olmuş.
Evet.
Barış duydun mu? Alex hiç şaşırmadım diyor Barış. Hani var ya bir deyimle bir Alex değil. Hani öyle bir deyim sokmuştu değil mi bizim literatüre?
Evet.
Evet Alex de Lord olmuş efendim. Başka efendim.
Ee, yani bu gibi e, birçok e, ünlü popüler insan da e, bu hediyeleri, ürünleri tercih ediyor. Çünkü bunların e, farkı e, Türkiye'de pek olmamaları.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
O e, benim kendi sertifikam.
Siz King Kavel Lord'u mu oldunuz?
Evet, doğru.
Mesela Alex başka bir yerin lordu mu?
Hayır, e, o bölge için zaten geçerli bu kural.
King Kavel'in lordu oluyor.
E, oradan
Kaç tane lord var King Kavel'de? iki yüz elli.
şimdi oradaki e, bir sayı aslında biraz var, biraz yok.
Sayı var mı?
Şöyle söyleyeyim size.
Ben diyeyim var, siz deyin var. <laughs> Şimdi mesela ha,
Limitli ama e, şöyle bir metrekare İskoçya kanunlarına göre o bölgede bir metrekare e, toprağınız olursa, yani ne kadar toprağınız olursa olsun bir metrekare bile yeterli buna, e, bu ünvana hak kazanıyorsunuz.
bir metrekarecik olsa bile yetiyor.
Dolayısıyla e, evet, zaten asıl anlamı evet oraya gelir.
Toprak ağasısın yani, lordsun. Lord öyle bir şey zaten. Eskiden toprak ağası demek. Mesela İtalya'da toprağın varsa kont olurdun.
Toprak ağası, aristokrasiye gelir.
Ben kontes olmak istiyorum mesela.
Aynen öyle.
Onu bir ayarlayabiliyor muyuz?
<laughs> Onu ayarlayamıyoruz.
E, dolayısıyla e, benim temsilciliğini aldığım İngiliz şirket de bu bölgede e, geniş bir arazi sahibi.
Hmm.
Bunları aşağı yukarı elli dönüm kadar bir arazi sahibi.
Bir metrekare bir metrekare satıyor.
Bunları birer metrekarelik e, parçalara bölerek e, insanlara satıyor. Bu satışı gerçekleştirdiğinizde de bu ünvana hak kazanıyorsunuz.
Kaç para Türkçesi?
Sertifikanızı yolluyor. Türkçesi iki yüz elli T L.
Duydun mu Barış? iki yüz elli liraya Lord Lady çıkarız biz buradan bak. Ben sana bir şey söyleyeyim. Şöyle bir ünvanımız olur, asarız böyle. Ben böyle masama koyarım yayın yaparken.
Evet.
Şahane bir şeymiş bu. Peki başka bu ilginç hediyelere devam edelim. Venüs'ten arsa kaça mal olur bize?
E, onların da fiyatı e, yüz altmış dokuz T L.
Ay çok güzel. Kaç metrekare?
Orada tabii daha farklı durum. Ee, daha geniş bir alan <laughs> söz konusu olduğundan orada bu kadar cimri davranılmıyor.
on dönüm diyor bana.
Bir metrekare gibi. Dört dönüm.
Dört dönüm alanın oluyor Venüs'ten.
Dört dönüm. Evet.
Şimdi zaten bugün bir haber okudum. Mars'ta hayat varmış. Kesinmiş bu.
Hı hı.
Uzaylılar da yeşil değilmiş. Mars'ta daha mı pahalı arazi bu durumda? Yarın bir gün çıkar hayat. Ben gidip de hani kardeş bak benim tapum var diye talep edebiliyor muyum? Bu resmi bir şey mi?
E, resmi bir şey e, ama şöyle bir e, kanuna dayanıyor. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Amerikalı bir avukat e, Birleşmiş Milletler Uzay Anlaşması'nı inceliyor. E, biliyorsunuz avukatlar e, derinlemesine düşünmeyi sever, tersine düşünmeyi sever.
Boşluk bulmayı sever.
Burada bir boşluk buluyor. E, buradaki bir maddede e, şöyle bir şey geçiyor. Hiçbir e, devlet herhangi bir gezegen üzerinde egemenlik iddia edemez. Dolayısıyla buradaki avukat da bunu yorumluyor ve bireyler üzerinde bir kısıtlama yok e, diye düşünüyor ve e, buradan diyor bana tescil ettirme hakkı doğar gezegenler diyor. Bireyler üzerinde bir kısıtlama olmadığına göre. E, Birleşmiş Milletler'e bir yazı yazıyor. Ardından e, süreç başlıyor. Birleşmiş Milletler yeterli sürede e, cevap vermediğinden, geriye dönmediğinden e, bu avukat kişiye e, bu gezegenleri tescil ettirme hakkı doğmuş oluyor ve kendi üzerine tescil ettiriyor.
Yıldız da aynı şekilde değil mi? Gökyüzünden yıldız alabiliyorsun.
Yıldızlar biraz daha farklı. Onları alamıyorsunuz, isim veriyorsunuz. O koordinatlar da NASA'ya bildiriliyor. E, Google Earth'ten arattığınızda da e, o yıldızı bulabiliyorsunuz.
Çıkıyor. Seda yıldızı oluyor mesela yani.
Evet. O yıldız bundan sonra e, hem o koordinatıyla beraber sizin isminizle de geçiyor.
Daha pahalıdır onlar.
O yüz kırk dokuz T L.
E bir şey değil ya. Alalım üç beş tane yıldız, ne olacak?
Evet.
Seda, Ferahmuz, Barış, koyalım isimlerini öyle. Kendimize bir takım yıldızı yapalım orada, ne var? Olabilir yani.
Yani e, olmaması için bir sebep yok.
Peki iki tanesi mesela daha önce Seda yıldızı varsa bir bana da oluyor mu böyle yani? Ben de alabiliyor muyum Seda yıldızı? Daha önce var mı oluyor?
Şimdi orada zaten e, yıldızın eşsiz olan özelliği koordinatları.
Ne oluyor?
Onların her birinin e, tam koordinatları verilir ve her birinin zaten hali hazırda bir ismi vardır. Atıyorum on on beş rakamlık, on on beş e, harflik, harf rakam karışık bu şekilde bir ismi vardır. Yani her yıldız zaten eşsiz. Onun yanında sizin koyduğunuz isim de geçiyor.
Çimeni mimeni nasıl ayarlayacağız?
Nasıl?
Mesela şimdi burada e, çok fanatik futbol sevenler varsa, bir maç izledilerse, atıyorum Manchester United stadında önemli bir maç izledilerse, hatıra olsun diye o çimeni satıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet. Doğru. E, şu şekilde yapıyoruz onu da.
Adamlar her seferinde çimen mi yeniliyor orada?
Hayır, e, çimen olarak değil tam. E, Manchester United e, biliyorsunuz çok e, ünlü bir kulüp, dünya çapında bir kulüp ve bütün dünyada çeşitli aksesuarları satılıyor bu kulübün lisanslı.
Doğru.
E, yine İngiltere'de gördüğümüzde e, onların sertifikalı çimleri satılıyordu. E, çim tohumları. O tohumlar stat maketinin içerisinde size veriliyor.
Hmm. Aa, çok güzel.
E, makete toprağıyla beraber veriliyor. O toprağın üstüne tohumları ektiğinizde ve suladığınızda aşağı yukarı bir hafta on gün sonra e, Manchester United stadında kullanılan tohumlar, stat'tan çıkan tohumlar yeşerince e, çim e, maket içerisinde çime e, elde etmiş oluyorsunuz.
Bundan zevk almak için ağır fanatik olmak lazım herhalde.
Biraz tabii.
<laughs> Ben anlamam. Peki bakalım burada ne var? Bir sertifika daha var. Bunlar ne?
E, burada bizim e, ilk gönderdiğimiz sertifikamız. O e, kişiye özel uluslararası sisteme kaydedilmiş hali. Bunların ilk hali standarttır. İngiltere'deki ana üretici şirket e, daha sonradan
Bayağı havalı bir şey ya. Gösterdik mi biz bunu? Şöyle göstereyim mi? Bayağı havalı bir şey bu.
evet daha sonradan kimlerin satın alacağı bilinmeyeceğinden dolayı.